Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz geçmişte cudos testnetine başvurmuştuk. Onunla ilgili node kurma durumları hala arada. Yani istenen sistem verilen ödülü karşılamadığı için düşük sistemlerde kuracağımı söylemiştim Twitter'dan, biliyorsunuz. Ancak pek olumlu sonuç olmadı şimdiye kadar. Denedim iki tane ancak olmadı. Eğer farklı bir sonuç elde edersem node kurma ile ilgili video paylaşırım. Ama dediğim gibi eğer gereksinimler böyle karşılamayacaksa yani benim açımdan kurmak pek mantıklı durmuyor şimdilik. Ama yapacağımız bir görev var. Öyle testnet biri bitirebiliriz demiştim. O da cüzdan görevi. Adminlere de sordum. Herhangi bir form doldurmaya gerek yok. Sadece şuradaki iki tane cüzdan görevini, şu cüzdan görevi, şu cüzdan görevini yapacağız. Bu da community görevi. Bunu da gerçekleştirin. Telegram, Discord ve Twitter adreslerini takibe alın. Bununla ilgili nasıl bir geri dönüş olacak bilmiyorum ama cüzdanın ödülü on dolar. Grupları takip etmenin ödülü de bir dolar olarak görünüyor. Herhangi bir form doldurmak gerekmiyormuş ama sonradan herhalde bir açıklama yapacaklardır. Cüzdanla ilgili yönergeler de burada. Zaten birinci videoda cüzdanın nasıl açılacağını göstermiştim size. Eğer ilk defa katılacak olanlar varsa oradan girip gerekli işlemleri yapabilirler. Biz şimdi cüzdan oradaki şuradaki söylediği cüzdan görevini tamamlayacağız. Yani çok basit bir işlem olarak görünüyor. Şimdi şuradan Cudos Explorer açalım. Sağ üstten şuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra zaten ben bağlı olduğum için beni direkt cüzdanıma bağladı. Şu anda on bir aktif validatör var. Direkt beni cüzdanıma bağladı. Cosmos ağı olarak gözüküyor şu an. Şu cüzdanı şu an bağlı olduğumuzu gösteriyor. Cudos olarak görünüyor burada adresi. Şunu da hemen şuradan, bu değil. Keplr cüzdanımızı açalım. Şunu en aşağıdan Cudos'a çevirdiğimizde cüzdan adresimle uyuşuyor. Şimdi bizim yapacağımız şey burada sadece faucet yapmak. Şimdi wallet, wallet adresimizi buraya yapıştıracağız. Şuradan alıyorum. Şunun üstüne tıkladığınızda zaten adresi kopyalıyor. Buraya yapıştırıyorum. Maksimum zaten sıfır bir diyor. Ben direkt sıfır bir yazacağım. Load diyelim, tıkladım. Send me cudos diyorum. Umarım sorun çıkarmaz.
Şu an yolladığını söylüyor. Cüzdandan da bakalım. Evet, gördüğünüz gibi sıfır virgül bir yazdık ama neyse. Ha, tamam, burada görünüyormuş. Onu farklı bir değerde gösteriyor. sıfır virgül bir cudos gelmiş. Bunu tamamladığımızda zaten görevi tamamlamış oluyoruz. Şu an yönergede de farklı bir şey yok. Ben buradan da tekrar baktığımda gördüğünüz gibi wallet'ı oluşturun ve de bu testnet için faucet yapın, cudos faucet'i yapın diyor. Onu da yaptık biz. Cüzdanımızda görünüyor. Yani eğer node kurma işlemi gerçekleşmezse testnet'in bu ilk bölümü olan şu Apollo bir, iki, işte altı, yediye kadar benim yaptığım, işte bizim yapacağımız görevlerde şunları yapmayacağız. Bu e, birinci etabı bu şekilde tamamlamış olacağız. İşlemler bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.